Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Selamün aleyküm gönül dostları. Zaman, avuçlarımızdan kayıp giden, tutamadığımız o nehir, dün haftanın başıydı, bugün sonu gelmiş. Dün bir mevsime merhaba demiştik, bugün vedalaşıyoruz. Bu muazzam hızın, bu baş döndürücü dünya telaşının arasında çoğu zaman en kıymetli hazinemizi, yani ruhumuzu bir kenarda unutuyoruz. Değil mi? Sabahın kör karanlığından gecenin geç saatlerine kadar süren o koşuşturmaca içinde kalbimiz yoruluyor, maneviyatımız tozlanıyor. İşte tam da ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum diye sormamız gereken o anda Rabbimiz imdadımıza yetişiyor. Bize nefes alabileceğimiz, durup dinlenebileceğimiz ve yeniden dirilebileceğimiz özel zaman dilimleri lütfediyor. İşte o istasyonların en kıymetlisi, o manevi baharın ilk çiçeği kapımızda. Regaip Kandili. Bu videoda sadece klasik bir kandil anlatımı yapmayacağız. Bu geceyi ruhumuzu onarmak, fabrika ayarlarımıza dönmek ve Rabbimizle olan ahdimizi tazelemek için bir fırsat bileceğiz. Ayrıca videonun ilerleyen dakikalarında tek bir samimi tövbenin nasıl bir toplumu kurtardığına dair tüylerinizi diken diken edecek yaşanmış bir kıssayı da sizlerle paylaşacağım. Çayınızı, kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Bu gece gök kapılarının aralandığı o sırlı yolculuğa çıkıyoruz. Önce isterseniz bu gecenin adındaki sırrı çözelim. Neden Regaip? Bizler kelimeleri çabuk tüketiyoruz. Ama eskiler kelimelere ruh üflerdi. Regaip, Arapça raibe kelimesinden gelir. Kökü rağbettir. Nedir rağbet? Bir şeyi çok istemek, ona yönelmek, onu arzulamak demektir. Aynı zamanda bol ihsan, değerli hediye manasına da gelir. Yani bu gece Allah'ın kullarına hediyelerini sağanak sağanak yağdırdığı bir gecedir. Düşünün ki dünyada çok sevdiğiniz, makam sahibi bir zat size bu gece ne istersen iste, kapım açık dese o kapının önünde beklemez misiniz? Oraya rağbet etmez misiniz? İşte alemlerin Rabbi olan Allah bu gece meleklerine seslenir ve yeryüzüne rahmetini indirir. Kullarının rağbetini, isteğini bekler. Bu yüzden Regaip gecesi isteme gecesidir. Ama neyi? Fani olanı değil, baki olanı isteme gecesidir.
Regaip Kandili tek başına bir gece değildir dostlar. O, arkasından gelecek olan muazzam bir kervanın habercisidir. Biz buna 3 aylar diyoruz. Recep, Şaban ve Ramazan. Büyük Allah dostları bu ayları bir ziraat, yani tarım döngüsüne benzetmişlerdir. Bakın, ne kadar zarif bir benzetme. Recep ayı, tohumun toprağa atıldığı Ekim ayıdır. Şaban ayı, o tohumun sulandığı bakım ayıdır. Ramazan ayı ise hasat ayıdır. Şimdi elimizi vicdanımıza koyalım. Eğer biz Recep ayında, yani bu gece tarlamıza, yani kalbimize iyilik tohumları ekmezsek, eğer Şaban ayında ibadetle, zikirle o tohumları sulamazsak, Ramazan geldiğinde neyi hasat edeceğiz? Kurumuş bir topraktan meyve bekleyebilir miyiz? İşte Regaip, o ilk tohumun, ilk Bismillah'ın dendiği gecedir. Peki, bu geceyi en kıymetli kılan amel nedir? Şüphesiz ki samimi bir tövbedir. Tövbenin gücünü anlamak için şu kıssaya kulak verin. Hz. Musa döneminde büyük bir kuraklık yaşanır. Halk perişandır. Hz. Musa 70.000 kişiyle birlikte yağmur duasına çıkar. Eller semaya açılır, dualar edilir. Ama bir damla yağmur düşmez. Aksine güneş daha da yakıcı olur. Hz. Musa sorar. Ya Rabbi, kulların perişan, neden yağmur vermiyorsun? Allah vahyeder. Ya Musa, içinizde 40 yıldır bana isyan eden, günah işleyen biri var. O aranızdan çıkmadıkça size yağmur yağdırmam. Hz. Musa topluluğa seslenir. Ey günahkar kul, 40 yıldır Rabbine isyan eden kişi, aranızdan çık, senin yüzünden yağmur yağmıyor. O günahkar kişi sağa bakar, sola bakar, kimse çıkmaz. Anlar ki o kişi kendisidir. Kendi kendine düşünür, eğer çıkarsam rezil olacağım, çıkmazsam bu insanlar susuzluktan ölecek. O anda hırkasını başına çeker ve sessizce kalbinin en derininden Rabbine yalvarır. Allah'ım, 40 yıldır sana isyan ettim. Sen bana mühlet verdin. Şimdi huzuruna geldim. Pişmanım. Beni rezil etme, tövbemi kabul et. Daha sözü bitmeden gökyüzünde bulutlar toplanır ve sağanak yağmur boşanır. Hazreti Musa şaşırır. Ya Rabbi, o günahkar kul aramızdan çıkmadı ama yağmur yağdı. Rabbimiz buyurur, ya Musa, az önce o kulun günahı yüzünden yağmuru kesmiştim. Şimdi de onun tövbesi hürmetine yağmuru gönderdim. Görüyor musunuz dostlar? İşte Regaip gecesi, o hırkayı başımıza çekip, pişmanım, Ya Rabbi deme gecesidir. Kimse duymasa da o duyar. Kimse bilmese de o bilir.
O halde bu rahmet ikliminden nasıl istifade edeceğiz? Gelin bu geceyi 5 adımda ihya edelim. Birinci Nasuh Tövbesi. Az önceki hikayede olduğu gibi samimi, içten, gözyaşıyla yoğrulmuş bir tövbe edelim. Geçmişin yükünü sırtımızdan atalım. İkinci kaza namazı. Varsa kaza namazı, yoksa teheccüd veya hacet namazı kılalım. Secde kula Rabbine en yakın olduğu andır. Üçüncü Kur'an ile hasbihal. Bu gece onun mektubunu okuyun. Yasin, Mülk veya bildiğiniz sureler. Okuyamıyorsanız dinleyin. Dördüncü salavat-ı şerife, Peygamberimize vefalı olun. Ona salat ve selam gönderin. Beşinci gönül tamiri ve en önemlisi, küs olduklarınızla barışın. Annenizi, babanızı arayın. Unutmayın, kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Bu gece tamir gecesidir. Sözü daha fazla uzatmadan, gelin bu gecenin hürmetine ellerimizi semaya, gönlümüzü Mevla'ya açalım. Lütfen siz de amin diyerek bu duaya iştirak edin. Ey yerlerin ve göklerin sahibi olan Rabbimiz! Bizi regaiple sana rağbet edenlerden eyle. Recep ve Şaban aylarını hakkımızda hayırlı kıl, bizi günahlarımızdan arınmış bir şekilde Ramazan bayramına eriştir. Az önceki kıssada olduğu gibi biz de günahkarız ama senin rahmetin bizim günahlarımızdan büyüktür. Bizi affeyle. Kalplerimize inşirah, hanelerimize huzur, ülkemize ve tüm İslam alemine birlik ve beraberlik nasip eyle. Darda kalanlara yardım et, hasta kullarına şifalar ver. Bu özel geceyi en güzel şekilde değerlendirmeniz dileğiyle. Kandiliniz mübarek olsun. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşarak bir başkasının da bu geceyi ihya etmesine vesile olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.